Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde şüpheli bir valiz bomba imha ekipleri tarafından fünye ile patlatıldı. Endişe yaratan paketten bez parçaları çıktı.
Olay akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Eski Doğumevi Caddesi üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Eski Doğumevi Caddesi üzerinde kaldırıma bırakılan şüpheli valiz polis ekiplerini alarma geçirdi. Şehrin en işlek caddelerinden biri olan Doğumevi Caddesi kaldırımının üzerine bırakılan şüpheli valizin ihbarını alan polis ekipleri caddeyi trafiğe kapatarak çevrede geniş güvenlik önlemi aldı.
Hele beni buradan çek.
Çok sayıda polis ekibinin geldiği olay yerine bomba imha uzmanı ekibi, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Polisler caddede kuş uçurtmazken çevredeki bazı vatandaşlar ise endişeli ve meraklı bakışlar arasında olayı cep telefonuna kaydetmeye çalıştı.
Arkadaşlar girin içeri.
Olay yerine gelen bomba imha uzmanı polis koruyucu kıyafetiyle şüpheli valizi inceledikten sonra fünye ile kontrollü patlatma gerçekleştirdi. Meraklı gözlerle olayı seyreden vatandaşlar ise rahat bir nefes aldı. Polis olayla ilgili tatkikat başlattı.
Kontrollü patlama! Kontrollü patlama! Kontrollü patlama!